Sağ ol.
Ay istemem. Koskoca Necla Hanım'ın kızının düğününe bak.
Aa, niye ödüyorsun Necla teyze? Ya biz bize işte toplandık. Hem öyle gönül şatafatlı büyük bir şey istemedi.
Bu Necla Hanım ne diyor Allah aşkına?
Ya Gönül gelinlik giyemedi diye biraz sinirlendi ama biraz sonra sakinleşti.
Bak ben seni deyiveren, ben böyle düğün istemem. Şatafatlı olacak her şey.
Koskoca Necla Hanım'ın düğünü böyle olur mu hiç?
Şaşırdım kaldım.
Meto geliyorlar abi.
Hep oradan geçerken gözlerim dolar. Boynunu bükmüş gibi duran anılar. Bahçede akan çeşme, gözyaşı sanki sular. Olduğu yerde kalmış bunca yıllar, bunca yıllar. Bu akşam sen olsaydın burada yanımda. Sen bekleseydin beni yine kapıda. Tertemiz aşkımızla, bembeyaz yuvamızda. Karşılasaydın beni kollarınla. Bir gün için yanarsa, özlem seni sararsa, dileklerim tutarsa beni ara. Neredeyim bilirsin, bugün yarınım sensin. Eğer yolun düşerse beni ara.
Evet, bayanlar ve baylar, bu gece de bizleri yalnız bırakmayan Ege'nin bağrından kopmuş nadide seslerden biri albümünün çıkış parçasını bizlerle paylaşacak. Hanımlar beyler, karşınızda Gül Fidan!
Ömrümün baharında bir öküze vuruldum. Üstad nice dedim ona, o bana nice dert etti. Usanmadım, anlattım hayatın anlamını. O beni hiç sevmedi, gitti ellerin oldu. Bambaşkadır felsefem, ne Sokrat ne Eflatun. Bu felsefe yaktı beni, taşa tuttu yıktı beni. Kocaman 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 sevsem, saçının her teline ölsem. Kocaman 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 sevsem, saçının her teline ölsem. Bu felsefe yaktı beni, taşa tuttu yıktı beni. Bu felsefe yaktı beni, taşa tuttu yıktı beni. Ömrümün baharında bir öküze vuruldum. Üstad nice dedim ona, o bana nice dert etti. Usanmadım, anlattım hayatın anlamını. O beni hiç sevmedi, gitti ellerin oldu. Bambaşkadır felsefem, ne Sokrat ne Eflatun. Bu felsefe.